Daima Türkiye Futbol Federasyonu, ben ve arkadaşlarım ki başkan vekillerimle hep beraber buradaydık. Kulüplerimizin sorunlarını geniş bir tablo içerisinde, geniş bir zaman aralığında hepsini dinledik. Bir defa birinci bizden istedikleri, bir yıl evvel almış olduğumuz yabancı futbolcu sayısındaki kısıtlama, yani sahada 11 yabancı futbolcuyla çıkma yerine 8 yabancı futbolcuyla ancak çıkabilirsiniz gibi maddemiz vardı. Biz bu maddeyi alırken federasyonda çok uzun zaman düşündük. Geçen yıl yani 2019-2020 sezonunda Türkiye liglerinde oynayan, Süper Lig'de oynayan takımların yabancı oynama sınırı sayısı 7,12 idi. Ve biz bunu yönetim kurulunda çalışırken bir daha değerlendirme yaptık ve 8 takım ancak sahada oynayabilir diye bir karar aldık. Kulüplerimiz geçen sene ertelemiş olduğumuz bu yabancı sayısını, sahada oynayan yabancı sayısını pandemi şartları dolayısıyla bir yıl daha bizden ertelenmesini istiyorlar. Bunu biz gene yönetim kurulumuzda bu isteklerini değerlendireceğiz. İkinci esas önemli olan konu ise takım harcama limitlerinin tekrar gözden geçirilmesi konusuydu. Evet, federasyonumuz olarak yapmış olduğumuz görüşmeler sonunda geçmiş hemen hemen 1,5 sezonda takımlarımız seyirci sayılarından mahrum oldular. Seyircisiz maçlar oynadık. Bununla ilgili tribün gelirlerinden önemli derecede kayıpları oldu. Saha içi reklamların gelirlerinden kayıpları oldu. Göğüs reklamları kayıpları oldu. Ve bunların değerlendirmesi gerektiğini bize ifade ettiler. Biz de bunları değerlendireceğiz. Daha başka bir konu, hepimiz bildiğimiz gibi yabancı kurlarda önemli derecede artışlar olmaktadır. Kulüplerimizin belli giderlerinin yabancı para birimiyle ödendiğini biliyoruz. Bunun için bu artan çok fazla orandaki yabancı kur değerlendirmesini de geçmiş sezondaki ortalama kurun acaba sabit olur mu olmaz mı diye bir görüşleri var. Bunu değerlendirmeye alacağız ve buna göre yolumuza devam edeceğiz. Bir önemli konu daha var. Hiç borcu olmayan, bilançosu çok düzgün olan kulüplerimizin sağladıkları sponsorluk gelirleri, futbolcu satışından gelirler artı eğer belli bir şekilde bir reklam geliri veya bir mülk satışından olan gelirleri normal statümüze göre ancak 1/3'ünü kullanabiliyorlardı. Eğer bilanço çok temizse Tamamını kullanabilecekler. Eğer bilançosunda gri renkler olursa belki 2/3'ünü, eğer bilançosu çok kötüyse aynen eskide olduğu gibi 1/3 şeklinde bir para kullanımı, yaratılan gelirlerin kullanımı konusunda görüşler var. Bunları da değerlendireceğiz ve en kısa zamanda transfer sezonu başlamadan evvel bütün kulüplerimizin takım harcama limitlerini ilan edeceğiz. Bir en büyük konularımızdan bir tanesi de bugün için yaşanan yayıncı kuruluş olan beIN Sports'la ilgili yaşadığımız sorunlar. Maalesef 2 milyar 650 milyon gibi bir rakamla anlaşmıştık bu sezon. Bugüne kadar bütün taksitlerini ödediler. Ama son taksiti ve katma değer vergisini henüz bugün itibariyle son gündü. Ödemeleri gerekliydi. Ödemediler. Bununla ilgili hukuki işlemi başlattık. Yolumuza devam ediyoruz ve bununla ilgili de görüşmelerimiz devam edecektir. Aynı şekilde gelecek sezon olan 2021-22 sezonunda da sözleşmemize göre alacağımız rakamın bedeli belli. Bununla da ilgili görüşmelerimizi yapacağız. Sağ olsun Kulüpler Birliği ve kulüplerimiz burada birlik içinde oldular ve bize nasıl hareket etmemiz gerektiğini de bize destek vererek bize buradaki kararlılığını da gösterdiler. Biz de bu ışık altında bu görüşmelerimize devam edip inşallah iyi bir noktaya getirmeye çalışacağız.
Sayın Başkan, küme düşmenin kaldırılmasıyla alakalı bir küme düşmenin kaldırılmasıyla alakalı bir talep vardı. Bununla ilgili bir birliği var mı?
Şimdi bununla ilgili de taleplerini ilettiler. Şimdi bizim hedefimizin 18 takım olacağını ilan etmiştik. Bakın Fransa'ya geçen hafta 20 takımdan 18 takıma düşme kararı aldı. Avrupa'da oynayan tüm ülkedeki takımlar, ligler 20 sayısından 18'e doğru düşmek istiyorlar. Çünkü 20 takımlı bir ligin planlamasının çok zor olduğunu görüyoruz. Hafta içi maçlar, Türkiye Kupası'nı oynatacak zamanlar bulamıyoruz. Biliyorsunuz ligler oradaki gruplar halindeki bir metottan tek maçlık eleme sistemiyle geçen sezon ancak Türkiye Kupası'nı tamamlayabildik. Bunu da düşünerek bu sene Süper Lig'den 4 takımın düşmesini ilan ettik. Aynı şekilde 1. Lig, 2. Lig, 3. Lig'deki sistemleri de ilan ettik. Onunla da ilgili talepleri oldu. Onları da oturup konuşacağız arkadaşlarımızla. Eğer düzeltmemiz gereken bir nokta varsa onu da alıp kamuoyuna açıklayacağız. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun. Buyurun. Buyurun.